Metodunu kullanıp devreyi düzenleyelim. Dirençsiz olan noktaları aynı harf taşıdık. Buraya da başka bir harf verdik. X giriş, Y çıkış, A da aradaki harfimiz. Şimdi X ile A arasında 6 var. Çiziyorum. X ile A arasında 6 var. Bir de 12 var. X'ten çıkıp A'ya gidiyorum. 12. A'dan Y'ye gidiyorum. 6. A'dan Y'ye 12 var. A'dan Y'ye 4 var. Bir de X'ten Y'ye 4 var. İşte devrenin düzenlenmiş hali bu. Bakın burada bu üçü birbirine paralel. Terslerini yazıp toplayabilirsiniz. 2, 2 yazabilirsiniz. Artık size kalmış. Şöyle yazıyorum ben. Hepsinin terslerini yazıp topladım. Burada bakın düzenlerseniz R'yi matematiksel işlemini yaparsanız burası 2 yapar. Bunlar birbirine paralel. Direkt çarpımları bölü toplamları diyebiliriz iki tane için. Burası da 4 yapar. Şimdi bakın 4 ile 2 birbirine seri. Yani bu üst kol 6 yaptı. 6 ile de 4 birbirine paralel. O zaman x, y arasındaki eşdeğer direnç çarpımları bölü toplamları olur. O da 2.4 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.